Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Yıldız ve Çağatay'ın ailelerine karşı verdiği savaş her geçen gün şiddetlenirken büyük bir yol ayrımına gelirler. Ender Halit'in haklılığını kanıtlamak için her şeyi yapacaktır. Yıldız ve Çağatay'ın ailelerine karşı verdikleri savaş her geçen gün şiddetlenirken büyük bir yol ayrımına gelirler. Ancak bu noktada Çağatay Yıldız'dan vazgeçmeyi göze alamaz ve bir sürpriz şekilde nikah salonu yolunu tutarlar. Uzun araştırmaları ve yeni öğrendiği bilgiler ışığında dağ evine giden Ender gördükleri karşısında şaşkınlığını gizleyemez. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.